Adını Eğitim Bir Sen'in kurucusu merhum eğitimci yazar Mehmet Akif İnan'dan alan ve açılışını Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Akif İnan Anadolu İmam Hatip Lisesi oturum alanı itibariyle 8000, bina kullanım bakımından 2060 metrekarelik bir alanda olup 43 derslik, 4 laboratuvar, 2 mescit, 4 hafızlık sınıfı, 1 kütüphane, 1 konferans salonu, kantin, 1 kapalı spor salonu ve 2 adet de spor sahasına sahiptir. Ayrıca cep sinemasıyla öğrencilerine kültür sanat yönünden de hizmet vermektedir. 24 kişilik sınıflarıyla öğrencilerini fen ve sosyal bilimleri alanlarında geleceğe hazırlamaya devam etmektedir.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Her iki cihanda var olabilmenin adıdır Akif İnanlı olmak. Kanatsız kanatlanabilmektir göklere doğru. Küllerinden yeniden doğuşun muştusudur akıtılan terler. Ders konularının içeriklerini çeşitli materyallerle zenginleştirerek fen bilimleri alanında başarılı ve disiplinli öğrenciler yetiştirmeyi kendilerine şiar edinmiş öğretmenlerin özverili çalışmaları başta TÜBİTAK 4006 olmak üzere uluslararası projelerde okulumuzu ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmektedir.
Okay, let's discuss about the positive and negative. What do you think is the positive word on the board? What do you think is a positive word on the board?
ماذا بقي سيدتي؟
بقي المصباح.
ماذا؟ Okay, الأسبوع الثاني. نعم.
Tiyatro nedir? Tiyatro, insanın insana, insanla insanca anlatma sanatıdır.
Niçin sorusunu biz soracağız. O niçin sorusunun cevabını biz vereceğiz.
Kültür Edebiyat Kulübü çalışmalarıyla, kitap tahlili, fotoğrafçılık faaliyetleriyle, akıl oyunları aktiviteleriyle, gezileriyle, bisiklet turlarıyla, sportif takım oyunlarıyla, okçuluk dersleriyle, seçkin konukların söyleşi programlarıyla bir okuldan daha fazlası olmaya namzettir. Ayrıca destekleme ve yetiştirme kurslarıyla ve üniversiteye hazırlık programıyla öğrencileri geleceğe emin bir şekilde hazırlamaktadır. Farklı spor dallarında çeşitli müsabakalara öğrenci katılımı sağlayan beden eğitimi öğretmenlerimiz, dinamik gençliğimizi geleceğe sağlıklı bir biçimde hazırlamaktadır. Akif İnan Anadolu İmam Hatip Lisesi 174 kişilik pansiyonuyla öğrencilerine aile sıcaklığı ortamıyla hizmet vermektedir.
8/3 dahil olmak üzere artı sonsuza kadar bu şekilde ifade ediyoruz.
Bu renk körlüğü çekinik bir karakterdi, doğru mu? O zaman ne olurdu bu dişi? Hasta olurdu, değil mi?
Ortam değişmediği sürece ne oluyordu? Sesin hızı sabit kalıyor çocuklar.
Akif İnan Fen ve Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrencilerimizi geçmişine bağlı, geleceğe güvenle bakabilen, ahlaklı, erdemli, karakterli, sorumluluk sahibi gençler yetiştirerek onların devlete, millete, bayrağa ve ümmete hayırlı birer nesil olmaları derdindeyiz.